Merhabalar, hoş geldiniz Ev İşlerim YouTube kanalıma arkadaşlar. Evet, sizlere gördüğünüz gibi e, bu harika iğne oyası ve mekik oyası e, birleşiminden hazırlanmış olduğum bir modelimi, bir motifimi yapacağım. Bu motifim içinde üç tane mekiğim lazım arkadaşlar. üç farklı renk yaptım. Siz de istediğiniz renklerden dolayın, hazırlayın ve beraber bu modelimizi yapmaya başlıyorum. Videolarımı beğenip abone olmayı ve paylaşımda bulunmayı unutmayalım arkadaşlar. Zil işaretini de açarsanız anında benim yüklediğim videolar sizlere ulaşacaktır. Hemen burada ben ipimi elime aldım. Yerleştiriyorum parmaklarıma. İlk önce mekik oyası parmaklarımıza yerleştirmeden olmaz arkadaşlar. Evet, düğümümü yapmıştım ve küçük bir şekilde kesip onu daha sonra da çakmakla yaktım. Ve burada hemen başlıyorum zincir çekimine. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, on iki, on üç tane zincir buraya çektim. Hemen kirpik yapıyorum. Kirpiklerimizi e, tamamen göz kararıyla yapıyoruz arkadaşlar. Belli bir ölçüsü yok. Buraya beş tane kirpik yapıyorum hemen. Daha sonra on beş tane zincir çekeceğim. Evet, on beş tane zincirimi yaptım. Alt ipimi de çekiyorum. Oyamı sıkılaştırdım bu şekilde. Burada ipimi birleştiriyorum arkadaşlar. Bu şekilde birleştirdim. Buraya bir çift ilmek atıyorum ve parmağımı arasına aldım. on beş tane filan buraya ilmek yapmak istiyorum.
Evet. on beş, on altı, on yedi, on sekiz de olabilir. Daha sonra buradan alt ipimi asılarak halka oluşturdum bu şekilde. Evet. Halkamı yaptıktan sonra devam ediyorum modelime. Evet. on dört on beş tane buraya zincirimi çektim. Tekrar kirpik yapıyorum. Bu ipim biraz söküldü. E, sökük iple kirpik yapmak güzel olmaz. beş tane kirpiğimi yaptım. Buraya on on iki tane filan mekik zinciri yapacağım. Evet. Asılıyorum alt ipimi. Oyamı sıkılaştırıyorum. Burada ee, buradaki tepeye arasında koyarak birleştiriyorum ve bu şekilde yaprağımı oluşturuyorum. Bu arada kaldı. Bu başladığım yer arada kaldı. Ee, kolay bir yöntemdir arkadaşlar. Buraya tekrar zincir çekiyorum. on dört tane zincir çektim. Hemen kirpik yapıyorum. altı tane ilmek yaptım. Tekrar kirpik yapıyorum.
Evet, bu aşamada hemen araya alıyorum yaptığım yere. Çiçeğimin sapını oluşturuyorum. Tekrar buradaki yaprağımdan yapıp döneceğim. Evet, bu aşamada e, burayı yaptım, geldim. Bitiştiriyoruz. Birleştiriyorum yaprağıma da. Evet. Sarı ipimi biraz asılayım. Burada yeşil ipimi bırakıyorum. Ee, diğer ipime geçiyorum. Evet. yirmi tane ilmek atacağım buraya. Evet, yirmişer tane zincir, yedi tane de e, kirpik yaptım. Hemen burayı birleştiriyorum. Diğerlerini yaptığım gibi birleştiriyorum arkadaşlar. Sarı ipim alttan, yeşili çıkaralım. Mor ipim üstte. Bu arada birleştirdim. Çiçeğimi yuvarlak hale getirdim bu şekilde. Aynısından bir tane daha yapıp döneceğim. Evet, bu çiçeğimi de birleştirdim. Alttan mor ipimin işi bitti. Onu hemen alıyorum. Yeşil ipimin işi de bitti. Onu da hemen alıyorum. Burada e, sarı ipimle e, ip çekeceğim. İp dolayacağım ortaya. Hemen sarı ipimi biraz sökeyim. Evet. Buradan ip dolamaya başlamak istiyorum.
Evet, gördüğünüz gibi ilk e, aşamada iyice dibe yerleştiriyorum. Daha sonra her araya yerleştirdikten sonra e, sarıyorum arkadaşlar. Sırasıyla e, bir alttaki olan e, üste geliyor. Üstteki olan alta geliyor. Bu şekilde karşılıklı ip e, gelmiş oluyor. Her e, yaprağına da çiçeğimin ulaşmış oluyor. Böyle yedi sekiz tane sıra döneceğim. Evet. Elimizle düzelterek devam ederiz bu işi. Evet. Bu şekilde saracağız. Evet. Sardım. Benim için yeterli. Siz istediğiniz genişlikte daha da dolayabilirsiniz. Ben hemen bunu tersini çeviriyorum. Bir santim kadar uzunluğunda kestim. Buradan kaçmasın diye elimle bastırıyorum ve yakacağım. Yakıp yapıştırdım arkadaşlar. Oradan çıkmaz. Evet. Mekik aşamasını şu anda bitirdik arkadaşlar. İğne aşamasına geçmek istiyorum. Evet. Bu aşamada iğnemi ipime taktım ve buraya ilk düğümümü attım ve devam ediyorum. İğne ile çalışacağız burayı. Evet, hepsine de girdim. Daha sonra buraya ip atarak en başa geçiyorum. Evet.
Tekrar başa geçiyorum. Bu attığım ipi çok gevşek bırakmıyorum. Evet arkadaşlar, burada tek kalasıya kadar e, yaptığım iğne oyamı ip atarak en başa iniyorum buraya. Daha sonra bunun üstünden kirpikli kontör geçeceğim. Evet. Çok gergin değil, gevşek de değil. Daha sonra bu tarafa geçiyorum hemen yandakine. Aynı şekilde bunu da yapıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, bunu da bitirdim. İpimi attım. Buradan düğümledim ve kestim. Daha sonra buradan tekrar iğneme ipimi takıp üstüne kontör çekiyorum ve kirpik de yapıyorum. Bu şekilde. Evet. Bu tepeye geldiğimizde de aynen buraya giriyorum. Buraya da kirpik koyuyorum. Tekrar devam ediyorum. Bu tarafa da aynı şekilde devam ediyorum. Kirpiklerimin aynı boyda olmasına dikkat ediyorum. Bu şekilde devam edeceğim. Buraya geldim. Son kirpiğime battım ve karşıdaki ilk kirpiğe geçiyorum hemen.
Daha sonra onun yanındakine kirpiğimi yapıp modelimi devam ettirmek istiyorum. Evet. Üzerine de kirpiklerimi yaptım. En sonunda ipimi de alıyorum ve e, mekik oyasının zarafetiyle e, iğne oyasının güzelliği birleşti. Bu kadar olur arkadaşlar. Şahane bir oyamız oldu. Bunu havlu oyalarımızda e, çok güzel e, değerlendirebiliriz. Bu güzel motiflerimiz. E, tülbentimizde, yazmalarımızda da çok güzel olur arkadaşlar. Evet, yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Videolarımı beğenide bulunup paylaşımda yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Böylelikle bu güzel bilgiler daha çok kimseye ulaşmış olur arkadaşlar. Evet, sağlıklı kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Yepyeni videolarda buluşmak üzere. Evde kalın.